Bu videoda küçük büyük demeden tüm YouTube kanallarını ilgilendiren, para kazanmayı hedefleyen ya da aktif para kazanan tüm kanalları için çok işimize yarayacak bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın adı Milx. Öncelikle App Store veya Google Play'den Milx yazdığınızda ekranda gördüğünüz uygulamayı direkt indirip ücretsiz bir şekilde kurabiliyorsunuz. Ardından kanalınızı bağlama aşamaları var. Bunlar da çok kolay arkadaşlar. iki dakika içinde hemen kanalınızı bağlayabiliyorsunuz. bir iki saat bir onaylanma süreci var. Burada ilgili ekipler sizi inceliyor. Kanalınız uygun bulunduğunda aktif olarak kullanmaya başlıyorsunuz ve merak etmeyin, YouTube gelirinizden herhangi bir pay alınmıyor. Ayrıca kanalınız onaylandığında size yirmi beş dolarda bir bonus hediye ediliyor. Birinci en önemli avantajı günlük paranızı çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda kanalınızı bağladığınız için uygulamanın ekibi sizin altı aylık kazancınızı hesaplayabiliyor ve bu metriklere göre altı aylık ön ödeme alabiliyorsunuz. Ve diğer en önemli özelliği de şu, kırktan fazla para birimini destekliyor arkadaşlar. Yani buradaki paranızı kripto olarak veya dolar olarak da çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda başka birine de para transferi yapabiliyor. Ve son olarak hemen Milx'i indirip kanalınızı bağladığınızda yirmi beş dolar da bonus hediye edilecek. Bunu da kaçırmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.